Merhaba arkadaşlar. Bugün Lina'ya bu çalışan benim döndüren oyuncaklarımı göstereceğim. Lina'ya da göstermiş olacağım. Takla attı arkadaşlar. Gör. Ne yapalım merak ettim bunu. Aa, bu olmadı. Şimdi deneyelim o zaman. <laughs> Çok güzel. Aa, devam ediyor. Uy. Bitti. Balığı deneyelim yine. Kırmızı balık gölge. Kırna kırna yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Balığı. <laughs> Şimdi deneyelim. Ama burada. Tavşan deneyelim.
Evet. Biraz daha çevirmen lazım. Çevir, çevir, çevir.
Kamera arkasında da annem var arkadaşlar. Konuşuyor oradan. Yönetmen olarak.
Lina.
Çok güzel. Şimdi deneyelim mi? Bir daha bir sola gidiyor. Yine bir dokunmasam.
Salyangoz deneyelim bir de.
Sangolozu nerede? Bunda. Sangoloz çok güzel arkadaşlar. Ben küçüklüğümden bu oyuncaklarla oynardım. Evet. Tam tersi olduğu için. Ve gidiyor. Devam ediyor. Başka yapmadığımız hemen yaptık. Aa, papağan yapalım. Papağan hiç yapmadık. Papağan yapıyorum arkadaşlar. Kolunu da açıyor. Merhaba diyor.
Lina.
Bunu ben bir şey yapmıyorum. Anneciğim çevirir misin bunu? Dinaşko görsün. Başka denemedim şu kaldı.
Bu bozulmuş.
Bunun ne olduğunu
O da bozulmuş galiba.
neden? Bu neyse ben betonda yapayım. Aynen.
<laughs> Şimdi denemeye zorlanıyorum.
Lina en sevdiği bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Hop.
Olmuyor. Öyle gidiyor arkadaşlar. Ama burada şimdi biraz çeviremiyorum ben. Şimdi seslik ya, pamuk şeker oldu yine. Aa,
Çevir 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 çevir. Oyuncağı çevir.
hepsini gösterdim arkadaşlar size. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok ve çok seviyorum. Bay bay.
Lina bay bay.
Böyle.